Hey YouTube. Nasılsın? Eğer bu videoda insanlar beni izliyorlarsa ve bu kanalı ilk kez görüyorlarsa hepinize merhaba diyorum. Benim adım Selim. Hoş geldiniz. Bu YouTube alemine an itibariyle giriş yapmış bulunuyorum yine. Neden yine diyecek olursam, çünkü daha önce bir kanalım vardı ama o kanalı ben artık kullanmıyorum. Yani kullanmıyorum derken kapattım. Dolayısıyla da tekrardan YouTube'a başka bir kanal ile, yeni bir kanal ile geri döndüm. Ve beni tanımayanlar için ben Selim, 21 yaşındayım. Baba tarafım Balıkesirli, anne tarafım Zonguldak. Şimdilik kendimden bu kadar bilgi vermem kafidir diye düşünüyorum. Ha bir de Yengeç burcuyum, onu da söyleyeyim. Eğer burçlarla ilgileniyorsanız, ki ben burçlarla birazcık ilgileniyorum, birazcık ilgilenmiyorum ama daha yine de ilgi alakam olduğunu söyleyebilirim. Öyle yani. Umarım beni takip edersiniz. Bu kanalda yeni videolar gelecek yani, onu söyleyebilirim. Kendinize iyi bakın. Umarım bu kanalda yeni insanlar, hepimiz konuşuruz, muhabbet ederiz. Güzel bir kanal olur inşallah. Hoşça kalın.